Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Biz beraber spor yapıyoruz. Evet, spor yapıyoruz. Spor yapıyoruz. Arkamda da bir göz var. Neyse o gözü şimdi şöyle alalım. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle beraber spor yapacağız. Ve hemen sporumuza geçelim. Like'larınızı bekliyorum. Şimdi ilk spor şöyle hızlı koşma. One, two, one, two. Şimdi yavaş. Tamam. Bunu saymam. Şimdi biz şınav çekiyoruz. Şınav çektiğini bilmiyorum ama hep görüyorum. Oh. Tamam. Oh, iki kere. Oh. Ben geceleri hep bununla uyuyorum. Oh. Neyse şöyle yapayım. Oh. Evet. Şimdi hemen ne yapalım? Oh. Şimdi de görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.